Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Arkadaşlar, çok sevilen dizi, henüz ilk bölümü yayınlanan İçimizden Birisi dizisinin yepyeni fotoları geldi. Ben de fotoları sizlere sunuyorum. Çok muhteşem, çok manzaralı fotolar, kamera arkası fotolar. Umarım siz de beğenirsiniz. Eğer öyle olursa beğeni atıp abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. Benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipte kalın ki çıkan en son haberlerden ilk siz haberdar olasınız. İyi seyirler sizlere.